Bak bugün imparatorluk yıkılırsa Leon yüzünden yıkılır abi. Niye biliyor musun? Leon gider amına koyayım.
Oha, o kadar mı?
Ben ben der Guilliman'ın yönetimini kabul etmiyorum. Şeyde de kabul etmedi ya. Horus Heresi'de.
Evet, evet.
Horus kabul etmiyorum der amına koyayım. Böler imparatorluğun diğer yarısını. Her şey Leon'un başından altından çıkar. Leon bilmiyorum abi ya. Çok şey bir adam.
O zaten şeyi de kabul etmedi. O Horus'un çap aynen o çok üzülüyor falan Horus seçilince.
Horus'u da kabul. Ya birinci lejyon diye her şeyde birinci olacağını sanıyor.
O lavukta var bir çıkıntılık var.
Ha?
Aynen ilk Primarch diye her şeyde dediğin gibi.
Dark, şey Dark Angels öyle. Yok biz şövalyeyiz. Yok böyleyiz. Yok şöyleyiz amına koyayım. Sanki hı?
Devriniz geçti reis ya. Devriniz geçti yani.
Ya devriniz geçti abi. Abaddon diye bir gerçek var öbür taraf. Adam Primarch değil bir şey değil. Bir tane lejyon ebenizi hopluyor yani. Siz hala şövalyeyiz, şöyleyiz, böyleyiz yani. Elle tutulur yaptıkları bir şey de yok hani anlatabiliyor muyum? Hani imparatorluğu şu zor zamanda kurtardılar desen hep ultramarinler geliyor. Hani
Harbi amına koyayım. Birbirlerini sikmiyor mu bunlar sadece?
yani abi
Fallen'la şey muhabbeti.
aynen Fallen'la düş, düşmüşler düşmüş melekler muhabbeti. Ya çok orta çağ ya çok gotik. Hı. Yani
Biraz konsept nefrette de var. Anlıyorum. <laughs> Şeyde kırk bin yılına gelmişiz şövalye mi olur tarzı birazcık ama
yok yok ya mesela ayran mesela ultramarin, ultramarinlerde şey yani direkt antik Yunan. Mesela ben antik Yunan'ı da sevmem ama ultramarinler abi öyle değil bak mesela şu e, Dark Angels'ların götü kalkık ama götü kalkık olmalarını hak ettirecek bir durum yok ortada. Horus isyan etti çünkü Horus isyan edebilirdi yani. Onun öyle bir nasıl desem imparatorlukta öyle bir şey kredisi vardı yani. Çünkü bir şeyler başarmış anladın mı? <laughs> Sen neyi başardın? Hiçbir şey. Bir de üstüne üstlük kapris yapıyorsun ya. Bak Leon, Leon isyan etmese tek sebebi götünün yememiş olmasıdır yani. Sadık olduğu için falan değil.
Ha, olabilir mantıklı.
yani yazarlar pek öyle demiyor ama var, bakış açına saygım var.
Abi Li- Leon'da Leon'da Leon'un gemisinde istediği yere warp'la gitmesini sağlayan motor yok mu? Tuçulça motoru yok mu?
Evet.
Tamam abi Horus Heresy'ye niye müdahale olmadı Leon?
Sadık olduğu için.
Hayır abi Horus Heresy'ye niye mü- müdahale olmadı Leon? Komplo teorilerini bırak.
Ha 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 şey ni- ni- niye müdahale etmedi onu diyorsun.
Hı hı. Abi senin geminde istediğin yere istediğin yere warp'la ışınlanmanı sağlayacak bir motor var.
Şu an
Peki sen Leon'sun. Sözde imparatorun en büyük taktisyen oğlusun. Tamam mı? Niye Horus'un donanmasına ne bileyim bir vurkaç saldırısı yapmana ne bileyim işte açıkta gezen bir tane Horus lejyonunu kesip biçmedin? Niye sen Horus isyanının tamamında kıçını orada burada gezdiriyorsun da ne T R Savaşı'nda ne kritik olayların hiçbirinde yoksun? Sebebi şu abi Leon isyana meyilliydi ama imparatordan korktuğu için meyil edemedi.
Götü yemedi yani.
Evet, imparatorluk kazanınca da isyanı, aa ben de sadıktım diye ortaya çıktı.
Oha.
Öyle abi.
Bu düzeyde değildir ya.
Abi İmparatorluğun en büyük taktisyeni, en iyi düellocusu, tamam mı? Gidip Sanguinius orada elli tane Titan kesiyor. elli tane Angron'la Mangron'la dövüşürken niye orada değildi abi? Soruyorum ya.
Abi supply line'ları kesiyor. Konrad arkadan senin bütün
Muhabbetiyle mi uğraşıyordun lan? Şey muhabbetinde.
Hı?
Konrad devamlı haraslıyor arkadan.
Ya abi Konrad mı daha önemli, Terra mı daha önemli ya?
Arkayı toparlaması gerekiyor.
Konrad kessin abi, haraslasın, hiç umurumda değil yani Konrad falan. Seni ter...
Ha gerçi aynen Konrad Curze muhabbeti vardı.
Bir de bir, bir de bak şunu da
Yok Konrad Curze bir gemide kalıyor. Kovalıyorlar, peşliyorlar bunu falan.
bir de bir de şey Galima'nın annesini falan öldürmeye çalışıyor. Salak salak işler.
Galim'in annesi derken şey mi?
Şey bunu büyüten annesi.
Ha okey.
Şey ya abi.
Dayı Warp'ta şimdi bir saniye. Warp'ta ışınlanabilen şey olsun, cihazı olsun. Horus'un yerini biliyor mu? İlk şey çıktığında bu arada İspan olayı olduğunda kim kim
Abi Ter, Hor- Horus nereye gidecek? Horus Horus Terra'ya gidecek. Bak şimdi şöyle bir durum var. Horus'un isyanı zamana bağlı bir isyan. Niye biliyor musun? Birincisi Ultramarinler birçok lejyondan daha kalabalık. Ultramarinler isyanın e, sonuçsuz kaldığını, yani imparatorun ölmediğini öğrenirlerse sıkıntı çıkaracaklar. İkincisi imparatorluğun kaynakları Horus'un kaynaklarından daha fazla. Savaş uzarsa imparatorluk kesin olarak kazanacak. Tamam mı? O yüzden Horus'un direkt saldırıp yok etmeyi planlayacak kişi imparator. Tamam, lejyonunu geride bırakıp Leon'un olduğu gibi kendisinin imparatorun yanında olması lazımdı. Horus'la düelloya Sanguinius değil, düellocu olan Remanla, Leman Russ veya Leon'un gitmesi gerekiyordu abi. Niye gitmedi abi? Çünkü haindi abi.
He aynen.
FETÖ'cü müydü peki? <laughs> on beş Temmuz'u daha iyi
Harbi oğlum.
Hayır abi bak ben, ben sana şunu söylüyorum abi bak.
planladı. Hadi bakalım.
iki bin on altıda Amerika'ya yerleşmiş yani.
Abi bak İmparatorluğun en iyi taktisyeni kim diyorsun? Tamam mı? Leon diyorsun. İmparatorluğun en iyi düellocusu kim diyorsun? Limon, Leon diyorsun. Ha, bana kalırsa en iyi taktisyen Horus. En iyi düellocu da Leman Russ. Ama olaya dönelim.
En ideoloji şey değil mi lan? Kulübü.
Bence Russ abi. Neyse olaya dönelim abi.
Ha.
Abi adamın elinde her yere ışınlanabilecek motor var. Gemisinde Tuchulcha motoru var. Sen artık İngilizce hocasısın. Nasıl okunduğunu sen biliyorsun. Tuchulcha motoru var, tamam mı? Bu motorla her yere ışınlanabiliyor, tamam mı? Kendisi sadece bir gemiyle ışınlanıp Terra kuşatmasına gitmiyor abi. Abi sebebi de bu. Leon haindi.
Ama bunun varlığından haberi var mı?
Var oğlum, var o motorun.
Hayır lan. Ee, isyandan haber. Gerçi yok, isyandan da haberi var.
Abi şöyle e, bunlara Curze itiraf ediyor ya işkence sırasında.
Evet.
Curze'ün yakalanması çok sonrasında yaşanan bir olay. Arada bir sürü şey oluyor ama işte.
Abi olsun.
Benim bildiğim isyan sırasında böyle
Zaten Horus zaten ilk Horus en başında gösteriyor.
Fallen'la falan uğraşıyor diye biliyorum.
Heresy yaka- yak- başlamadan önce bilerek Lion'ı zaten galaksinin ta en ucuna gönderiyor. Gelemesin, müdahale olamasın diye yani.
Abi ışınlanma cihazı olan bir adam için yani galaksinin öbür ucuna gitmesinin hiçbir şeyi yok ya. Önemi yok ya.
Ama şimdi Warp'ta da kanka hani Warp için bile belki adam atıyorum Warp'ta üç haftayla gidilen bir yere gönderdi seni.
Ya ileti
Ve senin tekrar gelmen Warp yoluyla da üç hafta.
Oğlum Horus Heresy seneler sürüyor ya.
Gerçi evet doğru.
Mesele bu arada ulaşım değil, iletişim. İletişim kuramıyorlar ki, sağlayamıyorlar. Astronomikanlardan doğru bilgi alamıyorlar. Warp devamlı müdahil oluyor.
Tamam eyvallah da.
Gerçi Warp, aynen Warp fırtınası. Oğlum zaten bu amına koyduğum şey Lord sıkıştığında Warp'ta fırtına çıkıyor ve olmamış, bilmemiş, gitmemiş falan.
Hayır ama bak şimdi bak abi şimdi olaya dönelim bak. Sen taktisyenim diyorsun değil mi Leon olarak? Leon taktisyen doğru mu? Abi Horus'un kaynakları daha kıt. Diyelim ki bir lejyon isyan etti. Diyelim ki on lejyon isyan etti. Fark etmez. İmparatorluğa göre kaynakları daha kıt olacak. İmparatorun senelerdir fethettiği gezegen kadar onlar kısa bir isyan döneminde gezegen fethedip de kaynak toplayamazlar, devşiremezler. Abi ne yapacaklar?
Evet.
Yılanın başına ezmeye çalışacaklar. İmparatora gitmeye çalışacaklar. Senin ilk önce abi şunu yapman lazım ya. Baba ben geldim bir şey lazım mı? Niye demedi abi?
Tabii.
Çünkü şeyden emin değiller. Ellerinde yeterince bilgi yok. İmparator hayatta mı? Kaç tane lejyon kendi taraflarında, saflarında, kendisi değil. O bir tane lejyon. Karşısında kim dost, kim düşman bilmeden nereye gidiyorsun?
Abi
Diyelim ki varsayalım ki şey senaryo line'ın bakış açısından söylüyorum. Tera'ya gitti. Çoktan düşmüş. Bütün lejyonlar oraya kurulmuş, şey yapmış. Sen orada neyin desteğini vereceksin kendine şey müttefik toplamadan?
kaçabilir. Abi küçük bir gemiyle gidip sonra kaçabilir ya. Gördükten sonra olayları. Keşif diye bir şey var yani. Leon kılık değiştirip bile girebilir Terra'ya istese. İşgal altındaki Terra'ya. Horus mu nöbet tutuyor her yerde? Sıradan adamlar nöbet tutuyor. Leon onları atlatamaz mı yani?
Yani Warp şeyin yanındayken, Horus'un yanındayken çok da güvenmemesi lazım Warp cihazlarına da.
Warp cihazlarına gerek yok oğlum. Leon dediğin adam yani sıradan askerleri atlatıp da Terra'ya girip burayı kim işgal etmiş diye bakamaz mı yani? Bakabilir. Leon dediğin adam bence Custodes'leri atlatıp saraya da girebilir yani istese.
Söz alır ya bence de.
Ha bilmiyorum ya. Custodes'lerin de ben gereksiz abartıldığını düşünüyorum ya.
Ama Leon'un da böyle bir e, şeyi var ya kanka karakter olarak bir işte böyle kaprisli olma, şey olma muhabbeti var ya.
Babam beni niye War Master yapmadı? Hü, hü. Leon'un karakteri bu abi. Babam niye beni War Master yapmadı?
Ne?
Hü.
Aynen. Ben niye var orası?
<laughs> Neden War Master?
Horus için de aynısını diyebilirsin ki ama. <laughs> Babam beni niye <laughs> şey yaptı, burada tek başıma bıraktı. <laughs> Bütün bütün Primarch'lar için yapabilirsin.
Yani zaten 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 Horus ama şimdi şöyle bir durum var abi.
Baba sorunları diye.
Horus bir şeyler başarmış. Tamam mı? Hani o yüzden Horus'u hadi görmezden geliyoruz. Leon onu da yapmıyor ya. Hani Leon'u Leon'u Great Crusade'den çıkar. Tamam mı? Leon, Leon'u Great Crusade'den çıkar. Ne eksilir ki abi?
Leon'suz Great Crusade olur. Ama mesela Horus'suz Great Crusade olmaz yani.
Tabii lan.
Yani Lion en çok şey fethedenlerden bir tanesi. Gezegen fethedenlerden bir tanesi de.
Ya beş gezegen eksik beş <laughs> gezegen fazla zaten imparatorluk o Horus Heres'i de yok etti o kadarcık gezegeni. Yani şey olmaz yani bence sıkıntı olmaz ya. Abi Leon her şeyden biraz olacağım derken hiçbir şey olamayan adam hani. Hem enstrüman çalayım, hem şiir yazayım okuyayım, hem yazar olayım, hem şunu yap. Ulan derken hani hiçbiri olamamış, hiçbir alanda üst- ünlenememiş adam. Bilmiyorum ya. Leon'u hiç sevmiyorum abi.
Tamam, Lion'a çok takıldık. Benim favori Primarch'ım değil zaten. Başka şeylere odaklanabiliriz.
Yo, yani <coughs> olabilir. Ya Leon seven çok adam var. Millet deliriyor işte şövalye mavalye diye de çok.
Yok ya bence Türkiye o kanka biraz böyle e, Crusade'çi, Deus Vult'çu tayfa seviyordu.
A- aynen aynen aynen.
Türkiye'de Lion Johnson seven tayfa yoktur yani.
Kudüs Kudüs bizim olacak. Trump büyük lider falan diyen tayfa.
Hani o tayfa seviyordu Türkiye'de.
Yani
Kanka ben bak Konrad Curze mesela Night Lord falan çok severim bu arada ya. Bilmiyorum.
ben de
Ben bayılırım ya.
Sadece beyaz olması bile beni se- sevmeme yetiyor yani.
Estetik olarak bir kere çok güzel zırhları.
Estetik olarak çok iyiler. Ya Chaos'taki bak Chaos'taki favori şeyim benim Night Lord. Ee, İmparatorluk tarafındaki de Salamanders olabilir ya.
abi Kaos'taki düşünmem lazım favori.
Night Lord'tur ya benim.
Abi Black Legion Abaddon'dan dolayı.
Black Legion mu?
Hı hı. Abaddon var çünkü yani Abaddon cidden imparatorluğun tarafında olmasını isteyeceğim bir adam yani. Tamam mı? Abaddon yüzünden o ama dış görünüş olarak da abi Emperor's Children.
Aa, Emperor Sisters de güzel. Evet.
Çok iyi abi ya. Gitardan gitardan silah kullanıyor ya.
Şey de seviyorum ben ya. Ee,
Gitardan silah kullanıyorlar ya abi. Daha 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 havalı bir şey yani.
aynen aynen aynen.
İnsanlık tarihinde üretilmedi ya. O gitarı silaha çevirmek falan. Sesi çalayım sesi askerler parçalansın o sesin şiddetiyle falan gibi böyle.
Şey vardı ya bir tane böyle flash oyun vardı bildin mi? Gladyatör oluyordun da.
Ha bağırarak şey yapıyor.
Ee, ha, moral moral vuruyordun.
Sword and Sandals. <laughs> Aynen.
Moral vuruyordun.
Sword and Sandals.
Moral Ay, Sword and Sandal'da moral kasarak milleti sikme şeyi.
Bir de bir de şey oluyor ya böyle kaosa geçiyorlar hala isimleri Emperor Children's falan.
Aynen.
Çok deli dehşet.
For the Emper- Emperors değil mi onların hala şey sloganı heretik olduklarında bile.
<laughs> Abi çok çok nasıl desem ya. Karşılaşmayı en son isteyeceğim chapter ya. Şeyle mesela Death Guard'la Death Guard'la hani Death Guard gelsin seni veba zombisine çevirsin.
Evet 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 kesinlikle kesinlikle.
Daha az canın yanar ya.
Death Guard'ı ya geç bak. Death Guard, Iron Hearts bunları geç ya.
Abi Death Guard çok önemli ya bu arada. Hani Death Guard'sız büyük bir savaş yapamazsın ya. Herifler öküz gibi tank ya.
Hı hı.
Yani on
Ama bilmiyorum ben yani e, ne estetik olarak ne de hikaye olarak e, çok böyle bir ilgimi hiç çekmiyor yani neredeyse Death Guard.
benim çok çekiyor ya böyle. Hani şey ya böyle gemiler falan çürüyor böyle karşılarında.
Hmm.
Çok hoş ya o.
Çok şey geliyor kanka. Ne bileyim böyle o çağa ait değil gibi geliyor. Böyle sanki böyle bir fantazi evreninden çıkmış gibi.
Abi
Bilim kurgu science fiction'dan değil de bir fantezi evreninden gelmiş gibi sanki Death Guard muhabbeti.
yok be abi.
Necromancy çünkü Necromancy gibi bir şey değil mi aslında yani?
Yok ya hastalık sende. Sen hastalığı taşıyorsun ama sen hastalığı hissetmiyorsun. Hani ölme gibi bir durum yok. Sen sadece taşıyıcısın.
Hmm.
Hani şey gibi A C E taşıyıcılar oluyor ya kendileri A C E'den etkilenmiyor. A C E taşıyor ama.
Aynen o tarz anladım.
Aynen onun gibi. Öyle abi. Bilmiyorum abi.
Gerçi Necromancy direkt şeyler lan Nekronlar adı üstünde.
Bir de şeyler abi. Nekromansi. Bu e, veba motorları var. Bu Guilliman savaşıyor bunlarla. Abi şey yapıyor böyle. Gezegendeki tüm insanları öldürüp diriltiyor, zombiye çeviriyor. Ultramarinlerin üstüne yolluyor. İşte ultramarinler öldürüyor. Ölenleri bir daha diriltiyor, bir daha yolluyor. Böyle dibine ulaşıp böyle o büyülü motoru yok edene kadar devam.
Oha, o da garipmiş.
Şey böyle neydi o? Çiçek taşıyıcılar deniyor onlara böyle. Değişik bir zombi türleri var onların. Böyle full yakın dövüş, full tank. Öyle yani. <clears throat>
Mortarion'du değil mi? Death Guard'ın şeyi.
Hı hı, aynen Mortarion. Şimdi kanatlı böyle şeye benziyor. İpek böceği gibi bir şeye benziyor.
Aynen. Mortarion şeyi alıyor bu arada. O, o V S'de daha doğrusu yok şey alıyordu lan. Çağtayan alıyor ama Çağtayan'ı ağır yaralıyor.
Evet. Zaten şey işte birisi full sürat, diğeri de full yavaşlık ve tank böyle. Durdurulamaz bir cisim.
Hı hı.
Neydi bu? Durdurulamaz bir nesne, ittirilemez bir cisme çarpıyor.
Ve çok hızlı bir cisim.
Aynen. Hareket ettirilemez bir cisme çarpıyor gibi bir şey. Ama abi Çağatay yaptı yapacağını ya.
Hı, Çağatay yani Çağatay alsın ya. Ama Çağatay ben şeyi çok merak ediyorum. Çağatay versus Fulgrim. Kim alır?
Abi Çağatay kılıç ustası ya. Bence Çağatay ama Fulgrim'in de şimdi dört tane kolu var.
Evet. Yo Demon ya Demon halinde yüzde yüz bence şey alır ya. Fulgrim alır da. Ben e, Demon Prince'e dönüşmeden önceki hallerini diyorum.
Abi bence de ben sadık halinde, loyalist halinde de yüzde yüz bence şey alır. Çağatay alır.
Yani ikisi de insanken Çağatay alır ama Demon Primarch'ken Fulgrim alır.
Hı. Ya insanken Fulgrim'in çok da bir şeyi yok ya. Öyle lejyonum hasta diye geziniyor ortalıkta.
Selam benim çocuklar hasta diye böyle geliyor.
Az yüz tane var. iki bin tane var.
Entel Feridun var ya onun gibi.
Evet tamam. <laughs> Entel abi Entel Feridun ya.
Tam o. <laughs> Köfte ekmek söyledim. İmparator odaya giriyor böyle. <laughs> Bağırıyor. Şey diyor. Ne, ne yapıyorsun oğlum diyor. Niye bağırıyorsun diyor. Varoluşsal sancılar çekiyorum.
<laughs> Evet, gerçekten öyle ama.
Bilmiyorum abi. Fulgrim Fulgrim bilmiyorum ya. Yatacak yeri yok ya. Tam orospu çocuğu bu arada ya. Orospu çocuğu yazınca sözlükte Fulgrim çıkıyor.
Gerçekten öyle.
Sadıklardan en sevdiğiniz hangisi?
Nasıl bir daha sonra?
Primarch olarak mı? Legion olarak mı?
Lejyon olarak da Primarch olarak da en sevdiğiniz Sadık.
Hı. Benim Legion olarak Salamanders'ı da Primarch olarak Vulkan olmadığı kesin ya.
Niye?
Bilmiyorum, Vulkan e, çok basic geliyor bana. Çok şey yani böyle ne bileyim. Yapay zeka ya yani çok iyi olmaya çalışan bir yapay zeka gibi.
Ha değil mi?
Aa, bu Vulkan'ın şey muhabbeti var. Bu Cornard Curve'de bir tane böyle labirentte birbirlerini kovalıyor, kovalıyorlar falan filan.
Ha. Vulkan elli kere ölüyor böyle ölüp ölüp diriliyor.
Ay Vulkan öldü kere ölüyor. Ölüyor tekrar geliyor, ölüyor tekrar geliyor falan. O muhabbet o ç- çok sarmıştı o hikaye beni. O zamanlar bir yükselmiştim ama hala favorim değil yani. Bilmiyorum favorim.
Senin? Sap.
Düşünmedim.
Lejyon olarak Warhounds, Angron gelmeden önceki halleri.
Hı hı.
Ee, Primarch'ta
Ha, ma- şey beyazken, beyaz maviyken halleri.
aynen aynen. Primarch'ta da emin olamıyorum. Ben çok trajedi severim ya. otuz kırk K şeye otuz K'ya bu kadar hasta olmamın sebebi de o. Çok fazla drama var ya.
Evet.
Angron'un da çok fazla draması var. O yüzden Angron olabilir.
Engron evet ya. Harbiden drama Engron'un olayı ya.
Hı, aynen.
Engron, Engron, Engron kaosa geçti diye ben kızamıyorum ya. Bıraksaydın da bir şekilde kaosu kendi yaratırdı ya.
Evet evet. O hakkıdır ya. Reisin hakkıdır yani.
Şey yani kaos diye bir şey kırk evreninde olmasaydı bile Engron böyle bir yerde artık çıldırıp böyle her şeyi sikerim deyip galaksinin bir kısmını yakacaktı yani. Öyle veya <laughs> böyle o, o iş oraya varacaktı. En azından Horus'un yanında bir anlam ifade etti yani yaptığı iş.
Yaşanacak mı?
<laughs> Çok tuhaf bir adam Engron ya.
Peki sizce İmparatorun yaptığı en büyük hata?
İmparator hata mı yapar oğlum? Kafir kafir konuşma ya.
Evet. Evet İngilizler Bey bu adam.
<laughs> Aynen öyle. İmparator hata mı yapmış? Nerede gösterin hadi. Yok oğlum öyle bir şey. İmparator bence hiçbir hata yapmadı ya.
Ya
Burada yaptığı en büyük hata.
Ya şimdi şöyle bir durum var.
Ya Horus'a her şeyi vermek ya bence.
Bence değil abi ya. Sen olsan sen de Horus'a Horus'a verirdin ya.
Gerçi güçler ayrılığı yapacaktın kanka. Yoksa böyle içine alırsın yani.
Zaten güçler ayrılığı var diye Horus biraz da isyan ediyor ya. Ulan diyor ne demek Terra'nın yüksek lordları her şeyi Space Marine'lere niye vermediniz diyor ya.
Hayır yani gerçi gerçi peki Horus yerine mesela başka birisi, mesela ilk baştan beri başka birisi Warmaster falan olsa o da isyan eder miydi sizce? Yoksa Horus mu isyan etti?
Bence ederdi. O bıçağı, o bıçağı kim yese isyan ederdi.
Ha, o bıçağı kim yese isyan eder miydi?
Aynen bence o a- amatame aynen anatame bıçağını kim yese isyan ederdi yani.
İş Horus'luk değil yani. Ha okey. İş yani ben de o konuda öyle düşünüyorum ya.
Horus'un Horus'un olayı biraz şey ama ya. İmparatorun yanında otuz yıl geçiriyor ya. Ondan beklemiyorsun abi ya.
Hı hı.
İmparatorun yanında otuz yıl geçirmişsin. Diğer Primarchlar bulunana kadar. Sen etmemelisin abi ya. Hani orada artık kaos tanrılarına şey demen lazım ya. Hani öldür ama sana katılmayacağım abi. Yok etin ruhumu. Yok abi biz bu işte yokuz diyebilmen lazım.
Mesele imparator değil orada daha çok ikisinin ilişkisi değil de etrafında hani şey imparator iyi de çevresi kötü gibisinden takılıyoruz biraz daha.
Şey diyor ya gel bana katıl falan diyor babasına. Siktir git amına koyayım. Sana ne katılacak ya?
Ha aynen aynen aynen.
Adam adam mağara adamlığından bu yana insanlığı kurtarıyor yani. Sana niye katılsın amına koyayım?
Sen kimsin? Amına koyayım? Hamam böceği.
Aynen öyle ya. O değil de abi kaos tanrılarını abi gerçekten kelimenin tam anlamıyla bir mağara adamıyla savaşıyor olmaları ve yenemiyor olmaları.
Değil mi?
Literally bir mağara adamı.
En karşılaşmak istemeyeceğiniz kaos tanrısı veya işte kültistleri veya işte muhripleri.
Abi Slaanesh ya. Çok kötü abi.
Zinç.
Bence Zinç'i yenemezsin ya. Slaanesh bir şekilde yese ondan daha güçlü olabilirsin de.
Gözünü ağzını falan değiştiriyor böyle.
Abi ya savaşı kaybederiz ölürüz o sıkıntı değil de.
Ama ben gece rüyamda Zinç muhripleriyle savaştığımı falan hatırlıyorum yani. Çok sıkıntı.
Abi kötü ya.
Öyle bir korku.
Patlattılar.
Şeyi orijinal sorumu cevaplamadın canım.
Ne?
İmparatorun en büyük hatası. Horus Heresy'ye sebep olan ya da olmayan herhangi bir en büyük hatası.
Abi şimdi şöyle bir durum var. İmparator askerlerine süngü veriyor. Ee, Kustodeslere halbert veriyor. Bu büyük mızrak benzeri silahlar var ya.
Hı hı.
Space Marine'lere komando bıçağı veriyor. Bunları vermesindeki amaç ileride şeytanlarla karşılaşacaklarını ve şeytanların yakın mesafe silahlarıyla öldürebildiğini bilmesi. Tamam mı?
Yani e, bunlar diyor sadece kurşunla insan öldürmeleri veya uzaylı öldürmeleri yetmez.
Hı.
Bir gün kaos şeytanları karşılarına çıkacak ve bunları öldürmek için diyor şeye ihtiyaçları olacak. Yakın mesafe silahlarına. O yüzden diyor bunlara işte komando bıçağı, süngü, halbert bir şeyler verelim diyor. O silahları imparator tasarlıyor biliyorsunuz değil mi o bolterları vesaire.
Evet evet. Bolter'ı falan da o tasarlıyor zaten.
Evet, Bolter'ı o tasarlıyor. Bolter zaten o yüzden değiştirilmiyor Bolter mesela. İm- İmparatordan daha iyisini yapamayız.
Ha, Chainsaw, Chainman neydi ya?
Aynen.
Chainsaw Sword o da herhalde imparator yapıyor.
İmparatorun tasarladığı silahlar bunlar. Şimdi imparator biliyor. Yani bir gün kaosla karşılaşacaklarını, kaosla savaşacaklarını biliyor. Ama söylemiyor. İmparatorun tarzı biraz şey gibi, Fatih Sultan Mehmet gibi. Hani diyor ya adam. Sakalım diyor, planından haberdar olsa sakalımı keserim diyor. İmparatorun olayı o. Yani bazı planlarını söylememesi. Mesela Webway'i söylemiyor.
Allah Allah.
Web, Webway yapacağını söylemiyor abi çocuklarına. Bence bunu neden söylemiyor? Abi sebebi şu. Bir iki tanesi eee Kaos'un eline düşerse, kaos güçleri tarafından esir alınırsa, mesela Horus'ta olduğu gibi falan. Bu planı ifşalamasınlar zihinlerine girilirse diye.
Hı hı.
Şimdi imparator sadece kendisi biliyor.
Hmm. Sadece ke- sa- şey biliyor ama değil mi?
Ne?
Neydi ya şu e, İmparatorun sadıcı vardı ya bir tane.
Malkador mu? Malkador.
Ateş taşıyan.
Aynen Malkador biliyor.
Malkador biliyor değil mi?
Malkador biliyor galiba. Ee, İmparator söylemiyor. Şimdi söylese de Kaos tanrılarının haberi olacak. Söylemese de Kaos tanrılarının haberi olacak. Burada imparatorun yaptığı tek hata bu işte ben Webway'e gidiyorum o yüzden sizi yalnız bırakıyorum. Yoksa sizi terk etmek gibi bir planım yoksa yüz çevirmek gibi bir planım yok demiyor çocuklarına. Bu bir hata olarak kabul edilebilir ama bu hatanın arkasında mantıklı bir sebep yatıyor.
Hadi beyler ben gidiyorum deyip gidiyor yani.
Aynen. Bir de abi imparatorun ortadan kaybolması hayra alamet bir durum değil.
Nereye?
Neden değil?
Evet.
Daha iyi bir ordu tasarlayıp onları ortadan kaldıracak olabilir. Hani şeyi e, kaldırdı ya Thunder Warriors'ı.
Thunder Warriors. O savaş da Ağrı'da olmuş ya.
Ağrı'da değil tüm gezegende oluyor da Ağrı Dağı'na bunları sokuyor. İşte bir kısmı kaçıyor falan.
Ağrı, Ağrı'da bitiyor ya.
Ya Ağrı Dağı Ağrı Dağı şey işte sen de son Hive şehri gibi bir yer böyle.
Ağrı'da bitiyordu sonra. Ha.
Oraya savaşa gönderiyor bunları arkasından dalıyor falan. Neyse şeye dönelim. Olaya dönelim. Abi imparatorun ortadan kaybolması iyi bir şey değil ya. İmparator ortadan kaybolsa bir şey planlıyordur ve o planın içinde siz yoksanız sizi de yiyebilir yani. Çocuklar biraz ondan korkuyor biraz da.
He. Bayram değil seyran değil mi? Eniştem beni niye öptü?
Aynen imparator nereye gitti diyorlar yani durduk yere niye bize yüz çevirdi falan. Ve mesela e, bu kustodesler falan da var ya
Aha.
e, yani şey dese hani şu lejyonu silin dese silebilirler yani.
Custodes'ler Legion siler. Siler gerçi evet.
Ya abi o zaman sayılar on bin kişi.
Custodes'ler zaten şey Custodes'ler.
Şu anki gibi bin kişi değil Custodes'ler. Anladın mı? Ha, İmparator hani şey diyebilir ya. Hani ulan galaksinin her yerini fethettik ki literally öyle. Hani galakside ork var. Orklar var en büyük güç. Edala falan dağılmış. İmparatorluk galaksiye tamamen hükmediyor. O Great Crusade bittiğinde yani. Son büyük ork boss'unu yeniyorlar. Hani karşısında rakip kalmıyor. Hani imparator şunu da diyecek olabilir yani. Ulan hani galaksi tamamen kontrolünü el- elime aldım. Artık bu savaş makinelerine ihtiyacım yok. Beni devirmesinler deyip. Ortadan kaldırmaya da gitmiş olabilir. Her şey olabilir yani.
Ha.
Korkutuyor yani o çocukları.
Ama evet ya imparatorun için yani imparator ölümsüz olduğu için onun için her şey süreli. Onun zaman kavramı bizim gibi değil sonuçta.
Evet. Hem onu geçtim hem bir de şey.
Nasıl mesela Thunder Warriors'lar işi bitti attı pil gibi.
Evet öyle ve şey de öyle. Ee, ne derler? Ee, o çocukların da öyle görüyor. Hatta çocukları diyor ya hangimize ismimiz ismini söyledi diyor. Hangimiz babamızın gerçek adını biliyoruz diyor. Bir tanesi biliyor galiba da diğerleri bilmiyor. Gerçekten hiçbirine benim adım şu demiyor yani.
Peki imparatorun
Baban var, babanın adını bilmiyorsun amına koyayım. Baban var, babandan çok babanın düşmanlarını görmüşsün. <clears throat>
ama şey o şey muhabbetinden dolayı değil mi ya? Eğer gerçekten adım biliniyorsa işte Warp
İblis evet. Hı hı.
Warp'a mı düşebiliyor? Warp'a düşmüyor musun? Warp tanrıları mı sana ulaşamıyor? Öyle bir muhabbet var sanırım isminle.
Büyü yapılamıyor sana. İsmin bilinmeden büyü yapılamıyor.
Hani ismi bilmeden bir o tarz bir muhabbet var sanırım.
Şeytanların da gerçek isimlerini öğrenirsen söylediğinde yok ediyorsun. O iblislerin.
Şey muhabbetine ne diyorsunuz? Peki e, Konrad Curze'ün soy ismi var. Curze.
Hı hı.
Ve soy ismini babadan alırsın.
Hı hı.
İmparatorun soy ismi Curze mi?
Hiç düşünmedim.
Böyle bir teori gördüm ben internette.
Yani Gil'in soyadı var. Ne bileyim Russ'ın var.
Ama Guilliman'ı büyüten bir aile var.
Onu oradan es, es geçebilirsin de yani soyadı olan bir sürü başka Primarch da var.
Aynen Konrad Curze'ün bir aile yok.
Çok sağlam bir
Zaten Konrad Curze'ün adı da yok. Konrad Curze'ün adını Konrad Curze diye şey koyuyor. İmparator koyuyor. O kendine başka bir şey diyordu sanırım. Kendi gezegeninde. Nostradamus mu ne?
mentor.
Bir ismi. Hani o ismi direkt veren o.
Olabilir ya.
Acaba soy ismini verirken kendi soy ismini mi verdi?
Ya imparatorun kaç tane soy ismi var bir de o var yani. Kimlik değiştirmeden yüzyıllarca şey yaşayamazsın.
Ya bu arada demin şimdi görünce aklıma geldi. Ben şeyi de çok seviyorum ya. Ee, Kaos'a düşmemiş Thousand Son.
Ha, büyü.
Daha kırmızıyken.
Büyü.
Kırmızı piramitler falan filan.
Yani ben hiç ben hiç büyü yapan şeyleri sevemedim ya chapter'ları.
Psyker, bence Psyker Space Marine bence çok sıkıntı. Normal Space Marine'den daha sıkıntı bence.
Ya zaten beş on tane var ya. Geri kalanları Psyker değil.
Yani fiziksel olarak zaten karşılığın yok. Adam üstüne bir de Psyker anasını. Ama çok O P bir şey yani.
Ve imparatorluğun bu kadar O P bir şey istememesi çok normal.
İşte şey var ya.
Yani Thunder Warriors'ları da istemedi ya. Çekemiyor hesabı.
Thunder Warrior'lar biraz aptal ve genetik olarak çöktükleri için istemiyor da.
Ha, aynen onların bir şey yani. De defol biraz.
Thunder defollar ya. Çok kötü ya Thunder Warriors olmak. Vücudu falan çöküyor, organlarını iflas ediyor böyle bir anda. Lan az önce adam doğuruyorduk, ne olduk falan oluyorsun. Bu işe biraz renk katacağım ya.
Oo. Sen ekran kartı ne?
dört bin altmış ve on bin liraya aldım.
Oo, çok iyi. İkinci el mi?
Türkiye'ye yo Türkiye'ye giriş yapan bir firma.
Şey bu.
Dur eyvah. Dreadnought'ları yanlış plyer'de başlattık. Şey, Türkiye'ye giriş yapan bir firma ilk e, giriş sırasında aldım ben. Bayağı indirimli dağıtıyordu o zaman. dört bin altmış lira.
Bende dört bin Ti var da. Dedim acaba ne kadar, bende ne kadar şey olur. Nasıl tasarlayayım falan.
Neyse şeye dönelim. E senin, senin için imparatorun en büyük hatası neydi Sap? Sap gitmiş. Senin için neydi? Seçkin. Seçkin. Sesim geliyor mu ya benim? Artıya basarken yine kapattım mı?